Sadece Kocaeli'yi ilgilendiren bir mesele değil. iki bin yirmi bir yılında müsilajla karşılaşıldığında o zaman e, bilim insanları e, yaptıkları çalışmalarda şunları söylediler. Temel kaynaklardan e, birincisi, en önemlisi, en etkilisi e, evsel atık suların arıtma yapılmadan denize deşarj edilmesi. İkinci e, kaynak biraz daha e, az önemli olmakla birlikte önemli bir kaynak, e, hatalı gübreleme ve tarımsal sulama nedeniyle e, yüzeyel sular e, nehirlere, nehirlerden Marmara Denizi'ne ulaşan özellikle Susurluk Havzası üzerinde bir kirlilik kaynağı var. Üçüncü temel kaynak da Ergene Havzası. Ergene Havzası'nda bir endüstriyel kirlilik var. Niye bunlar tespit edildi? Niye böyle söylendi? Çünkü bu müsilaja sebep olan canlı azot ve fosforla besleniyor. Evsel atık sular e, azotun ve fosforun en büyük e, kaynağı. E, kanalizasyon sularında azot ve fosfor var. Siz bunları arıtma tesislerinde e, arıtmazsanız, denize deşarj ederseniz denizde azot ve fosforla beslenen canlıların popülasyonu artar ve müsilaj dediğimiz olguyla karşı karşıya kalırız. O zaman e, Çevre Bakanlığı'nın e, belediyeleri, ilgili e, diğer kamu kurumlarını toplayarak yaptığı bir toplantı vardı, hatırlarsınız. Hatta bizim e, Kocaeli'de yapılmıştı, ev sahipliğini biz yapmıştık. yirmi iki maddelik bir eylem planı açıklanmıştı. Orada da yapılması gereken şeylerin başında arıtma tesisleri olduğu söyleniyordu. Ama arıtma tesisleriyle ilgili maalesef o günden bugüne kadar ciddi bir çalışma yapılmadı. Biz e, Kocaeli'de tüm arıtma tesislerimiz, yirmi üç tane arıtma tesisimiz var. Tamamı çalışıyor ve denize yaptığımız deşarjlar e, azot ve fosfor alındıktan sonra e, söz konusu oluyor. Dolayısıyla kirliliğin temel kaynağı arıtma tesislerini çalıştırmayan belediyeler. Buradaki sayısal durum da şöyle. Marmara Denizi'ne günde dört buçuk milyon metreküp evsel atık su deşarjı e, olur. Kocaeli bunun yüzde sekizini e, oluşturur. Bu yüzde sekizin içinde bir damla bile arıtmadan denize salınan e, bir su yok. Geri kalan kısmı, toplamı söylüyorum, dört buçuk milyon metreküpün yüzde elli üçü ön arıtmayla, yani arıtma yapılmaksızın kaba pisliği e, ayırarak denize deşarj ediliyor. Bu yüzde elli üç ne yapar? dört buçuk milyon metreküpün yüzde elli üçü kabaca iki buçuk milyon metreküp yapar. Bunun da yüzde doksan yedisi e, İstanbul'dan kaynaklanıyor. Yani E, kabaca söylersek günde iki milyon metreküp evsel atık suyu e, arıtma yapmadan İstanbul denize deşarj ettiği müddetçe e, denizdeki azot ve fosfor miktarının azalması söz konusu olamaz. E, İstanbul Belediyesi arıtma tesislerini yapıp e, bu tedbirleri almadığı müddetçe Marmara Denizi'nde müsilajın önüne e, geçme imkanımız yok. Biz sadece ortaya çıkışını geciktiriyoruz. E, miktarın yaygınlığını azaltabiliyoruz. E, mesela biz de burayı kirletsek, o yüzde sekizi biz de buradan denize versek, burası derinlik olarak e, daha sığ olduğu için burada da e, çok daha yoğun görülür. Hatta önce burada görülür, öyle söyleyelim. Çünkü suyun derinliği burada daha e, az, su çok daha hızlı ısınır. Derinlikle beraber e, ısınmanın e, daha hızlı olacağı e, ortada. Yani daha az derinliği olan sular daha kolay ısınıyor. E, dolayısıyla da e, bu bölgede daha yoğun bir şekilde müsilaj görülürdü. Ama bir taraftan dip çamurunun temizlenmesi, öbür taraftan arıtma tesisleri e, çalıştırılarak denize yeni çamurların gitmesinin e, engellenmesi nedeniyle bu bölgede daha gecikmeli bir e, süreç yaşanıyor. Geciktiriyoruz yani sadece. E, ama tüm kıyısı olan e, belediyelerin üzerine düşeni yapması gerekiyor. Kocaeli ile benzer performansı olan Bursa var. Bursa'da da e, atık suların e, arıtma tesislerinden geçirilerek denize deşarj edildiğini biliyoruz. Or- oranın performansı da e, oldukça iyi. E, Balıkesir'in birkaç noktada sorunu olmakla birlikte Balıkesir'de e, yani to- toparlıyor, orası da iyi gidiyor aslında. Ama e, İstanbul e, bu konuda hiç adım atmadı. Tekirdağ'da gerekli tedbirler alınmadı. Böyle giderse ne olacak? Müsilaja, müsilaja sebep olan mikroorganizma e, çoğalacak, yaygınlaşacak. Denizdeki oksijeni e, tüketecek. Denizdeki oksijen tükenince diğer canlıların e, yaşam olanağı azalmış olacak. Daha az oksijenli e, sularda yaşayabilen, e, kirli sularda yaşayabilen istilacı türler e, Marmara Denizi'ne gelecek. Ekosistemimiz e, bozulacak ve tekrar e, hayata dönmesi, geri kazanımı oldukça zahmetli bir hal alacak. E, maalesef iki bin yirmi birden iki bin yirmi dörde kadar gerekli tedbirler alınmadı, arıtma tesisleri yapılmadı. E, ilgilileri e, sorumlu davranmaya davet ediyoruz. Üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmeye davet ediyoruz. Yani günlük e, e, popülist işlerle uğraşmak yerine e, uzun vadeli, kalıcı e, işlerle uğraşmayı e, Şehrin e, Marmara Denizi'nin ve ülkenin geleceğini e, düşünmenin daha e, doğru olduğunu kendilerine bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Yani zamanında e, temel atmama töreni yaptıkları tesis bir arıtma tesisiydi mesela. Hala orada bir arıtma tesisi yapılmadı. E, sebep de ortada. Yani tartışılacak bir yan yok aslında. Denize siz e, foseptik gibi kullanıyorsunuz orada. E, evsel kanalizasyon atıklarını denize boşaltıyorsunuz. E, denizin de bunu taşıma şansı yok. E, herkesin üzerine düşeni yapması gerekiyor artık. E, ciddiyete davet ediyoruz kendilerini. Yani e, başka çaresi yok. Yoksa Marmara Denizi geri dönülmez bir şekilde tahrip olacak.
Başkanım, Kocaeli.